Evet geliyor bunda büyük ihtimalle 75.
Hadi lan.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, hadi lütfen gel, lütfen gel, lütfen gel. Bak kaybetmek istemiyorum. Çok wish'im yok zaten. Allah altıma sıçtım. Pis karı git.
4 şeyli değil mi? 4 yıldız.
Aha. Git.
Kaybetmeyeceğim. Yaz.
Şu an var ya, kalbim çok kötü atıyor. Hadi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur kazanayım, kazanayım. Aman. Ya kaybedeceksem de Verina'yı kaybedeyim.
<laughs>
Bir de 3 saattir oynuyorsun diyor. <laughs> Ara ver diyor. <laughs>
<laughs> Ya dur.
Dur dur, hayır kaybettik, kaybettik. Kötü kötü kötü. Tamam. Yani şom ağzımı açtım. Kaybedeceksem de Verina'yı kaybedeyim dedim. Neyse belki hadi.
Ben dedim sana.
Erken pite, erken pite, erken pite, erken pite, erken
<chuckles> Senin yüzünden oldu. Ya siktir git.
Mucize arıyoruz.
erken, erken.
Ne? Ne? Ne?
Ne? Dandik kutudan Messi mi?
Dandik bir paketten Messi mi?
<laughs> Anne! Bak gene uyarı veriyor.
Ya ebenin ama erken piti de nasıl çıkarıyorsun ya?
<laughs> Piti kaçta geldi? Piti 3'te geldi bu arada. Hadi bir anda 2 tane. Ah be.
Ya sik.
Dur bir saniye.
<chuckles>
Ah. Neredesin lan? Neyse bu arada çok iyi oldu biliyor musun?
Çok şanslısın bu arada.
Hem oynadığım karakterde kons açtım.
Konsomatris.
Hayır ondan değil. Hem de istediğim karakteri aldım. Neyse bunları sonra... Amına koyayım o kadar bağırdım ki apandisim ağrımaya başladı.
Ya.
Yeter. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için.
Ben de boğazım acıyor. Hadi LoL oynayak.